Biraz güzel iş yaptınız her şeyde. Valla güzel şeyler çıkıyor. İnşallah daha iyi olur.
Zaten genellikle ilk ilan edilen günde çoğunluk sağlanmıyor. Bu bir alışkanlık haline geldi.
Peki Alanya maçından sonra ikinci başkan Levent Özeren meclis üyeleriyle birlikte bıraktıklarını söylemişti. Siz de meclis üyesisiniz.
Şimdi şunu söylüyorum. Ben onu daha evvel de söyledim bakın. Şimdi biz dışarıda çok rahat maçlar kazandık. Yani baktığınız zaman dışarıda topladığımız puanlarla iç sahada kaybettiklerimiz kıyaslanmayacak ölçüde boyutlarda. Şimdi Alanya maçı bizim için gerçekten önemli maçlardan biriydi. Her maç önemli. Kendi sahamızda oynadığımız. Şimdi 5. dakikada öne geçiyoruz. İlk 10 dakika içerisinde 2 tane %100'lük gol kaçırıyoruz. Ondan sonra tek bir pozisyonları oluyor ve maçtan 1-1 ayrılıyoruz. O anki tepkilere verin bazı şeyleri. Öyle değerlendirin. Şunu söylüyorum, yani Adana Demirspor elbette sahipsiz kalmaz. Bizler olmasak, belediye meclis üyeleri olmasa Adana Demirspor kapanacak mı? Asla öyle bir şey olmaz.
İki tane aday konuşuluyor mevcut yönetim haricinde. Turgay Develi ve Selahattin Aydoğdu.
Bekleyip göreceğiz. İnşallah gelirler, ciddi olarak işe sarılırlar. Hiç şüpheniz olmasın. Biz de elimizden gelen bütün her şeyi yanlarında dururuz. Elimizden ne geliyorsa onları da yaparız. Bundan kimsenin şüphesi olmasın. Yeter ki Adana Demirspor bu zor günlerden, kötü günlerden bir an önce kurtulsun. Başka Adana Demirspor yok.
Peki Sayın Gökoğlu, sizler neler söyleyeceksiniz? Bugün çoğunluk sağlanamadı. Haftaya ertelendi.
Başkan açıkladı. Yani artık bizim konuşmaya her şeyi açıkladı Bekir Bey.
Sizin düşünceleriniz nelerdir?
Onun için
Önümüzdeki hafta devam edecek misiniz? Başka adaylar var mı? Önemli bir kongre süreci. Hiçbir taraftan bir açıklama gelmiyor. Taraftar çok merakta.
daha iyi işte. Daha güzel olacak demek ki. Yani önümüzdeki haftaki kongre şenlikli, güzel, genel kurul üyeleri herkes nasip olursa gelecek. Demirspor'a yakışan bir kongre yapacağız hep beraber. Bugünkü yönetimle kim aday çıkacaksa o sizin yorumunuz. İki tane aday var diyorsunuz ama kimse ortalıkta gözükmüyor.
Peki siz devam edecek misiniz?
Şimdi senin soruna cevap vermeyeceğim.
Mevcut yönetim olarak.
Onu Allah bilir o zaman. Anlatabildim mi? Zaten iki kişi de dediğin iki kişi de burada yok. Eğer ilgileniyorsa, eğer bir gram Demirsporluk ruhu varsa ilgilenenlerde, bugün bu kongre iptal de olsa gelirler, ilgilenirler, şey çalışmaları yaparlar, liste çalışmaları yaparlar. Demirspor'u daha ileriye nasıl götüreceğiz? Bir hafta kalmış. O tür konuşmaları, o tür şeyleri detaylı arkadaşlarıyla ekiplerini belirlerler. Adam gibi de çıkarlar listesini, der ki Listemiz bu. Biz bu Demirspor Kulübü'nün başkanlığına adayız ve yönetimine adayız. Şu ana kadar da böyle bir şey yok.
Yaklaşık 15 gün önce bir yazılı açıklaması geldi aday Aydoğdu'nun.
Kimin?
Yönetim devam ediyorsa biz yine saygı duyuyoruz diye bir açıklama vardı.
Bakın şimdi şunu da söyleyeyim.
Sizden bir cevap bekleniyor olabilir.
Şimdi Sayın Aydoğdu, bunu sen söyledin. Yani Abdullah Ay olarak, Koza TV olarak, bir muhabir olarak sen söyledin. Bana dedin ki geçen hafta Sayın Aydoğdu tek listeyle gelmek istiyor diye sen bunu söylemen, ya sen söyledin bunu bana, tek listeyle gelmek istiyor diye.
Duyumlar böyle. Evet, duyumları duyduğum duyumlar. Doğru, ben arkasındayım.
Sen söyledin bunu bana. Ha ben de dedim ki sana, ya kusura bakmasın, bu kulübün 619 tane genel kurul üyesi var. Ben bunu başka insanlara da söyledim, büyüklerimize de söyledim. 619 tane üyenin yok sayıp da kimse Sabancı, kimse Koç değil, kimse holding sahibi değil.
Peki siz neyden yanasınız? Çok kişi mi olsun, tek aday mı olsun, neyden yanasınız?
Onu Allah bilir. Keşke çok olsa. Demirspor için en iyisi keşke çok olsa. İnşallah öyle olur.
Ben bu konuda bir şey daha söylemek istiyorum. Bakın, çeşitli dedikodular üretiliyor. Kafalar bulandırılmaya çalışıyor. Takım sahipsiz değil. Şimdi bazen de işte takımın başında kimse kalmadı ve değil arkadaşlar. Mesela dün arkadaşım takımın başındaydı, antrenmanı seyrediyordu. Ben de bugün çocukların hesaplarına para yatırmak için arkadaşlarım biliyor, belediyede mücadele veriyordum.
Mücadele ediyor.
Ta ne sabaha kadar? 4.30'a kadar para bize aktarıldıktan sonra bugün de devam ediyor.
Bugün de devam ediyor hatta.
Onun için sahipsiz değil. Herkes samimi olsun, içten olsun. Kimse kimseyi yaralamasın. Biz Mustafa Tuncel'in o bize bıraktığı emanet olarak gördük bunu. Bunu defalarca da söyledim. Mustafa Tuncel bu başındaki bu kötü bir olay geldi. İşte şu an tutuklu olarak yargılanıyor.
Kendisi istifa etti ama.
O ayrı bir olay. Ama biz kongre kararı aldığımızda bakın Kadir Deniz burada avukatımız şahittir. Kendisi hapishaneye gittiğinde niye ben ölmüş müyüm ki kongre kararı al dedikten sonra farklı siyasi görüşlerde olmamıza rağmen ve belediye meclisinde ilk kavgamı Mustafa Tuncel'le yapmama rağmen ben bu işe madem bu böyle söylüyor ben sonuna kadar burada kalacağım, mücadele edeceğim dedim. Bu bir emanettir. Ahde vefadır. Bu namus anlayışıdır. Bunu sonuna kadar yaptık, bugüne kadar geldik. Gelsinler, herkes eteğindeki taşı döksün. Samimi olsunlar yeter ki.